Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Samsung Galaxy Mini 2'ye Recovery Moddan nasıl format atılır onu göstereceğim. Bu öncelikle telefonunuzun kapalı olması gerekir. Kapalı değilse telefonunuzu kapatın arkadaşlar. Telefonunuzu kapattıktan sonra şu tuş kombinasyonlarını uygulayacağız. Güç tuşu, ses arttırma tuşu, ses kısma tuşu ve Home tuşuna basacağız arkadaşlar. Tuş kombinasyonunu uyguluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Samsung yazısı geldi. Ve telefon Recovery moda girmiş durumda şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken şey Wipe Data Factory Reset kısmına ses kısmı ve ses açma tuşlarını, şu tuşları kullanarak gelmek. Onay için güç tuşuna ya da orta tuşa basın. Sonra arkadaşlar bakın burada no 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 no, sonra da alta yes olacak. Alta ses kısma tuşuyla inin arkadaşlar. Yes, delete all user data diyor. Oraya basın arkadaşlar. Home tuşuyla ya da güç tuşuyla onay verin. Ve telefonumuz formatlanmış olacaktır. Gördüğünüz gibi wiping data, formatting data, formatting cache dedi. Data wipe complete. Sonra yapmamız gereken şey ise Reboot System Now tuşuna orta tuş ya da güç tuşuyla basmaktır. Bunu da basıyoruz. Reboot System Now'a. Ve telefonumuz formatlanmış bir şekilde açılacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Mini 2 yazısı geldi. Telefonumuz formatlanmış bir şekilde dediğim gibi açılacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.